Michel Lotito. Herkes yemek yemeyi sever ama herkes her şeyi yiyemez. Lotito için ise durum tamamen farklı. Bu ilginç adam elli yedi yıllık ömründe ne bulursa, önüne ne gelirse yedi ve dünya çapında Bay Her Şeyi Yiyen adıyla ün yaptı. Gelin hikayesine hep beraber bakalım. on beş Temmuz bin dokuz yüz ellide dünyaya gelen Lotito doğuştan gelen bir yeteneğe sahipti. Sindirim sistemi herhangi bir insanınkinden çok daha aktif çalışıyor ve mideye giren ne varsa sindirebiliyordu. Cam, demir, metal, tahta, yün, plastik, aklınıza ne gelirse. Çocuk yaşlarda ne bulursa yemeye alışan Lotito kısa sürede yöresel bir şöhret olarak bin dokuz yüz altmış altıda yemek şovları sergilemeye başladı. Lotito zehirli şeyleri bile yiyebiliyor ve kesinlikle zarar görmüyordu. Gösterilerinde bir günde ortalama bir kilogram metal tüketen Lotito bunların yanında mineral yağı ve bol bol su içmeyi tercih ediyordu. İlginç olansa bir röportajında muzun ve haşlanmış yumurtanın midesini bozduğunu ve kendisini hasta ettiğini söylemesiydi. Bu ikisi dışında Lotito iki bin yedi yılında ölene kadar on sekiz bisiklet, on beş alışveriş arabası, yedi televizyon, altı avize, iki yatak, bir kayak takımı, bir tabut, bir bilgisayar, bir de araba yedi. Yediklerinin en ilginç olanıysa şüphesiz Cessna yüz elli tipi bir uçaktı. Uçağı bin dokuz yüz yetmiş sekizde yemeye başlayan Lotito iki yıl boyunca buna devam etti ve sonunda bin dokuz yüz seksende uçağı tamamen yedi. Hayatı boyunca Lotito'nun toplamda dokuz ton metal tükettiği düşünülüyor. Ölümünün nedeninin bu metaller olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak öyle değil. Tamamen doğal nedenlerden dolayı ölmüş kendisi. Bu yaptıklarıyla Guinness Rekorlar kitabına da adını yazdıran Lotito gerçekten ilginç bir insan. Özellikle bin dokuz yüz seksen bir yılında uğradığı saldırıdan sonra ölümcül bıçak darbeleri almasına rağmen iki üç hafta içinde kendisine gelmiş, ilk iş olarak da bir robotun tamamını yiyerek şovlarına devam etmiş. Anlayacağınız bu dünyadan bir Michel Lotito geçmiş.